Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte saklankaç oynuyoruz. Şimdi üç kişiyiz. Şimdi ilk başta kim kimin sayması gerektiği için taş kağıt makas.
Durun. Bir dakika, telefonu yerleştireyim. Şey. Hadi taş kağıt makas yapacağız. Hadi gelin gösterelim.
Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kıs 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 kıs.
Aa, ben ebeyim. İkiniz yapın.
Beraber kal.
Göster. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Evet benim.
Birinci, ikinci, üçüncü.
Ha evet.
Ama ilk ben ebeyim.
Bir, iki ve üç.
Tamam, şimdi telefonu Meslina götürsün. Nereye saklandıysa götürsün Meslina.
Hayır bak.
Veya ben çekeyim.
Ebe kim? Ebe kim?
Ben çekeyim, tamam. Ebe olan seçsin.
Dur.
Çeksin, çeksin. Hadi neyse.
Ebe olan. Evet, ebe olan yarısı.
elliye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, elli, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Bir altmış. Bunlar altmış gördüm.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabeler, saklanmayabilir, sabe.
Ebe.
Git.
Ebe.
Ebe, ebeledim.
Ay ya arkadaşlar.
Ebe.
İkinci benim.
Aha.
Hadi.
Şimdi e, mes Meslin ebe.
Aa, ben ebeledim ama.
Hayır. Hayır, ebeleyen değil. Taş kağıt makas yaptık o sırada.
Ama çok yakından saklanma. Peki taş kağıt makas olmasın?
Tamam hadi. Aşağıda bak.
Ebelemem.
Sayıyorum arkadaşlar.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bakmayacaksın, böyle gözünü kapatacaksın, öyle böyle tutacaksın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Bakma.
Önüm, arkam, sağ, sol, sol. Saklanmayan ebe.
Hmm. Bu ışığı kapatalım. Bu ışığı da. Bak, bu ışık neden açık?
Tabii.
Ya yetişemiyorum.
Sobeledi. Ya ama düzgün çekmiyorsun ki, böyle ters tut. Dur. Hayır, böyle tut. Böyle göster. Şimdi ben ebeledim. Ben engel olmayayım mı?
Aa! Ya arkadaşlar sıra bende hadi. Hadi sıra bende. Şimdi evet arkadaşlar sıra bende. Oy, ya bu ne, ne yaptım? Tamam.
Hadi say.
Hadi bir, iki, üç.
Ya böyle bakmayacaksın. Orada şey yapacaksın.
Başlıyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Önüm, arkam, sağım, sağım, sobe. Saklanmayan kaçsın. Evet arkadaşlar, bulma işine geç. İlk başta bu tarafa bakıyoruz. Evet.
Ya ama ya. Of, görmüştüm.
Buranın ışığı kapanmış. Ama burada değil arkadaşlar.
Ben kapat.
Bu taraflarda değil. Ya burada da mı yok?
Evet, hayır.
Arkadaşlar hayır. Bu sefer
Ebeledim. Yes, ama düzgün çekmiyorsun ki. Böyle ters tut.
bu sefer mesela bak şimdi ilk ebele ilk ebelemeyen ilk bulunan kişi öyle yapıyor.
Hayır, ben ebeyim. Ben ebeyim. Hayır, sırayla.
Senin, senin o mor.
Oh, ay, Yunus kendimi orayla karıştırdı.
Hadi.
Ama böyle de tutun.
Hmm.
Bir ver. Ha, öyle tutun. Evet. Hadi.
Hmm.
Hadi say altmışa kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kendini çekeceğim.
Hayır, öyle tutsun. Hayır, öyle tutsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Size gözüküyor. Ya bırak. Ya, ya bak bakma.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Baktı, baktı.
Neyse gideyim bari. Nerede ya? Şşş. Kimse yok.
Birisi çıkacak gibi ya.
Ya ben bakmıştım, orada değildiniz.
Yine sen hepsi. Hayır. Sıra bende. Çünkü ben geç ya söyledim ya.
Ama kamerayı bize doğru tutacağım.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, altmış, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, önüm arkam sonra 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 saklanmaya kaçsın. Saklanmaya kaçsın diyorum ben. Uye kimse yok.
Ya.
Buraya baktım birisi var evet.
Ya oo.
Sobeledim. Yes.
Sıra sende.
Kaç saat?
Oo.
Bir dakika sonra.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.